Çok değerli basın emekçisi arkadaşlarım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde biliyorsunuz uzun bir süredir aday adaylık açıklamaları devam ediyordu. Bugün ilk defa resmi süreç başlayıp başvurusunu yapan Muharrem Erkek arkadaşımızın aday adaylık açıklaması olacak. Muharrem arkadaşımız da uzun süre partimize emek vermiş. İki dönem belediye meclis üyeliği yapmış. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını yükseklere taşıma konusunda uzun mücadeleler vermiş bir arkadaşımız. Kendisine bu dönemde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili aday adaylığı konusunda elini taşın altına soktuğu için, Cumhuriyet Halk Partisi'ne büyük katkı yapmak için verdiği bu karardan dolayı teşekkür ediyorum il başkanı olarak. Başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim İl Başkanım. Sayın İl Başkanım, Merkez İlçe Başkanım, Merkez İlçe Kadın Kolları Başkanımız, çok değerli belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli üyeleri, saygıdeğer hanımefendiler. 7 Haziran'da gerçekleşecek genel seçimler için üyesi olmaktan her zaman onur duyduğum partimden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili aday adayım. Önce partim, sonra Çanakkale halkı görev verirse yeni bir siyaset anlayışıyla hareket edeceğimi, öncelikli sorumluluğumun Çanakkale olacağını, yasama faaliyetlerine bir hukukçu olarak önemli katkılar sunacağımı, bireyin özgürlüğü, çevre, sosyal adalet ve hukukun üstünlüğü için mücadele edeceğimi ve tüm bu mücadeleler için hazır olduğumu ifade etmek istiyorum. Ekonomik büyümesi gerileyen, işsizliği ilerleyen, demokratikleşemeyen, bölgesinde barışı ve huzuru kaybetmiş, içeride kutuplaşmış, adalete güvenin yitirildiği, temel hak ve özgürlüklerin bizzat yönetenler tarafından tehdit edildiği, yönetenlerin hesap vermediği, üstünlerin hukukunun uygulandığı, basının özgür olmadığı, bireyin kendini özgürce ifade edemediği, kadın erkek eşitliğinin temelinden sarsıldığı, insan haklarında sürekli sınıfta kalan, mutsuz ve geleceğinden kaygılı bir toplumda yaşıyoruz.
Bu hazin tablonun siyasi ve vicdani sorumlusu olan AKP zihniyetini demokrasi ve özgürlükleri araç olarak kullanıp parti devlet haline gelen anlayışı, kişisel çıkarlarını halkın çıkarlarından üstün gören yöneticileri, kendi dünya görüşünü ve yaşam tarzını toplumun her kesimine dayatan bu sağlıksız yapıyı paralel yapısıyla birlikte reddediyorum, kabul etmiyorum. Bu güzel coğrafyada refahı, eşitliği, adaleti, barışı, hoşgörüyü, dillerin, dinlerin, mezheplerin kardeşliğini, sevgiyi ve saygıyı, farklı kültürlerin zenginliğini ve doyasıya özgürlüğü yaşamak istiyorum. Bunun için siyaset yapmak, mücadele etmek ve inanmak istiyorum. Başarıya inanmak istiyorum. Umutsuzluğu reddediyorum. Bu toprakların yeni bir anlayışa, her alanda reforma, insan odaklı siyasete, farklılıklara saygılı bir devlet yönetimine, adalete ihtiyacı olduğunu biliyorum. Sosyal demokrasiye ihtiyacı olduğunu biliyorum. Özgürlüklerde çoğalmak istediğini biliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilke ve değerlerine ihtiyacı olduğunu biliyorum. Evet, 7 Haziran genel seçimlerinde inanıyorum AKP iktidarıyla birlikte ülkemizde ve bölgemizde çok şey değişecek. Değişim zamanı geldi. Cumhuriyet Halk Partisi hazır, ben de hazırım. Sevgi ve saygılarımla. Mikrofondan dolayı oturarak yapmak zorunda kaldım açıklamamı. Özür diliyorum ama şimdi ayakta devam etmek istiyorum. Eğer dışarıda da bekleyen ciddi bir kalabalık partililerimiz var. Aşağıda da bir açıklama yapma zorunluluğu doğacak. Basınımızın soruları varsa kısa kısa almak isterim.
Ben bir soru. Hem milletvekili aday adayısınız hem de hukukçusunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde de bildiğiniz gibi bir iç güvenlik paketi var.
İç güvenlik.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hemen çok kısaca cevaplayayım. Aslında bir topluma güvensizlik paketi bence. İç güvenlik paketi değil. Adı öyle konuşuluyor ama bu tasarı Polis Vazife ve Selahiyeti Kanunu'nda ve Ceza Muhakemesi Kanunu'nda değişiklikler getiren bir tasarı. Lütfen buna çok dikkat edelim. Eğer bu tasarı gerçekleşirse, bu tasarı gerçekleşirse temel hak ve özgürlüklerimiz temelinden sarsılacak. Hiç bir örnek vereyim. Bugün bir insan gözaltına alındığında derhal Cumhuriyet Savcısına bilgi verilmek zorundadır.
Ve Cumhuriyet Savcısının sorumluluğu altında, onun bilgisi altında ondan sonraki işlemler devam eder. Bu tasarı yasalaşırsa hiç kimsenin bilgisi olmadan ne Cumhuriyet Savcısının ne bir yargıcın, hiç kimsenin bilgisi olmadan bir insan 48 saat gözetim altında tutulabilecek. Bakın 2007 yılında polis vazife ve selahiyetleri kanunu bir değişiklik yapıldı. Polisin silah kullanma yetkisi genişletildi. Ve 2007 yılından bugüne 8 yılda 200'e yakın yurttaşımızı polis kurşunuyla ve şiddetiyle kaybettik. Biz hukuk devleti olmalıyız. Polis devleti değil. Teşekkür ederim.
Bu ön seçimdeki delege üye konusundan dolayı CHP'de sanki bir karışıklık varmış gibi hissettirilmeye çalışılıyor. Bununla ilgili bir görüşünüz var mı?
Cumhuriyet Halk Partisi'nde, hele hele Çanakkale örgütünde böyle bir karışıklık hiçbir zaman olmaz. Ben aday adayıyım ve partimin üyesiyim. Bizim tüzüğümüzde merkez yoklaması yöntemi de vardır, aday yoklaması yöntemi de vardır, ön seçim yöntemi de vardır. Benim kişisel tercihim, örgütümüzün tabanının da iradesinin bu yönde olduğunu biliyorum. Ön seçimdir, tüm üyelerle seçimdir ama aday yoklaması kararı çıkmıştır. Burada saygı duyuyorum. Delegemiz de partilerimizin üyesidir. Delegelerimiz de tabandır. Cumhuriyet Halk Partisi üye partisidir, örgüt partisidir ve bütün gücünü örgütlerinden alır. Bizim medyamız yok, bizim paramız yok. Bizim örgütlerimiz var. Delegelerimiz de örgütlerimizin önemli bir parçasıdır. Hiçbir sorun yoktur.
Murat, az kamerayı indir.
Kapının
İnme yavrum şuraya meydana.
çok çok değerli hanımefendiler, saygıdeğer hanımefendiler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin vefakar, cefakar kadınları, çok değerli büyüklerim, partimize ve Çanakkale'ye gönül vermiş yol arkadaşlarım.
Murat az indir Murat.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara yürüyüşü başladı yol arkadaşlarım. Değişim zamanı geldi. Öncelikle 7 Haziran genel seçimlerinde Çanakkale'de partimizi birinci parti yapacağız. Hep birlikte gece gündüz çalışacağız.
29 Mart'ta gerçekleşecek olan seçimimiz sonucunda sandıktan kim çıkarsa çıksın, birinci de olsak, sonuncu da olsak, tüm aday adayları, örgüt başkanlarımız, üyelerimiz, delegelerimiz, belediye başkanlarımız, seçilmiş tüm yöneticilerimiz hep birlikte çalışacağız. Yapacak gerçekten çok işimiz var. Ülkemizin barışa, huzura ihtiyacı var. Ülkemizin adalete ihtiyacı var. Bölgemizin de barışa, huzura ihtiyacı var. Kardeşliğe ihtiyacı var. Bu ülkenin sosyal adalete, hukukun üstünlüğüne, sosyal demokrasiye ihtiyacı var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var. Önce partimiz, sonra Çanakkale halkı görev verirse ciddi çalışmalara hep birlikte imza atacağız.
Bugünden itibaren helal olsun sana.
Biz birlikte çalışacağız, birlikte ortak aklı bulacağız. Bakın, yeni insan odaklı sivil bir anayasaya ihtiyacımız var. Yeni bir siyasi partiler kanununa, seçim kanununa ihtiyacımız var. Yeni bir ceza muhakemesi kanununa ihtiyacımız var. Görüyorsunuz, iç güvenlik paketi adı altında polis vazife ve selahiyeti kanunu değişiklikler yapılıyor. Temel hak ve özgürlüklerimiz bizzat yönetenler tarafından tehdit altında. Ben bir hukukçu olarak görev alırsam, seçilirsem bütün bu yasama faaliyetlerinde ciddi katkılar sunacağıma hem partime hem topluma hem de parlamento çalışmalarına yürekten inanıyorum. Ancak öncelikli sorumluluğumuz Çanakkale olacaktır. Biz seçilirsek, halkımız görev verirse biz önce memleketimizin Kaz Dağları'nı, boğazındaki balığı, toprağını, havasını, suyunu koruyacağız. Birileri gibi muktedirlerin yanında, altın madencilerinin yanında yer almayacağız. Çevremizin, doğanın, toprağımızın yanında yer alacağız. Öncelikle Çanakkale'nin hak ve hukuku için mücadele edeceğiz. Kişisel çıkarlar peşinde koşmayacağız. Bizim için toplumun çıkarları her zaman en önde olacak. Yapacak çok işimiz var ve birlikte çalışacağız. Burada Çanakkale'ye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok ciddi hizmetler vermiş değerli büyüklerim var. Birlikte çalışmaktan onur duyduğum önemli siyasetçiler var. Başkanlarımız var. Hepsi bize büyük güç katıyorlar. Hep birlikte, hep birlikte yürüyeceğiz.
Bu soğuk havada varlığınızla yürekleri ısıttınız. Bunu yürekten söylüyorum. Bizim yüreğimiz zaten solda atıyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bu soğukta sizi fazla bekletmek istemiyorum. Ama bir şeyi paylaşarak bitirmek istiyorum. Her zaman söylediğim gibi. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Biz her zaman bir ağaç gibi tek ve hür olacağız. Ama bir şey daha yapacağız. Birlikte yürürken bir orman gibi kardeşçe yürüyeceğiz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum ve değerli büyüklerime çok saygı duyuyorum. Sevgi ve saygılarımla partimizin yolu açık olsun. Hepimizin yolu açık olsun.